Bütün gemiler buradan geçecek. Şimdi geçecek deyince tabii 1920'lerin 30'ların dünyası değil bu. Böyle anormal transatlantikler, yani bu bizim bina kadar artık küçük görülüyor Boğaz'da baktığın zaman. Tehlikeli madde taşıyan, petrol taşıyan bir takım gemiler. Bunu vaka olarak görüyoruz. Yani hiç kimse oradakileri böyle birinci sınıf kaptan, işte çarkçıları birinci sınıf mühendis falan diye düşünmesin. Böyle bir şey yok. Personel son derece derleme toplama ve bunların bir özelliği var. Çoğusu da macera perest asker şeyler, çalışanlar. Yani maalesef dünyadaki donanmalarda istediğimiz şeylerin yanında istemediğimiz bir sürü şartlar var. Bunlara sigorta şirketleri dikkat ediyorlar. Ama burada konu dışında hiçbir şey yok. Yani bir felaket olduğu zaman tespit edilirse tabii standart ve tazminat düşüyor.
Hı hı.
Ama bunu tespit edemeyecek gibi olursa orada kim oluyor belli değil. Her halükarda kaç kere gördük, kontrol edememiş çarkçıbaşı, mühendis ve sürükleniyor koca gemi, oraya buraya çarpıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu şimdilik böyle bir fantazi gibi kalıyor. Ama eminim ki 5-10 yılın içinde dayanılmaz bir manzara ortaya çıkacak.
Hı hı.
Artı tabii hiçbir şekilde yeterli değil. Montrö imzalandığı zaman 15-20 tane gemi geçiyor. Yani gemi geçiyorsa adı gemi. Bir sürü şey var. Yani oradan öyle kıtalar arası transatlantik falan da geçmiyor. Yani en azından şu korkunç turist gemisi gibi şeyi görmemiş Boğaz o zaman. Şimdi bunlar her gün geçiyor ve sayıları 200'e yaklaşıyor ortalaması.
Evet.
Çok korkunç bu. Bunların yarattığı trafik sorunu, tehlikenin yanında inanılmaz bir kirlenme var. Kontrol edilmiyor. Kontrol edilmiyor. Sintineleri attıkları kimyevi maddeler belli değil. Yani boğazın kenarında otursanız görüyorsunuz bunu. Biz mektepte görüyoruz. Olmayacak şeyler atılıyor.
Evet.
Artık orada ne balık olur, ne insanlar girip çıkabilir. Boğaz'da artık yüzülmüyor. Bu çok önemli bir şey. Maceradır herhangi bir yerinde girmeye kalkmak. Ve bu tabii çevreye yayılan bir kirlenme yaratacak. Efendim gemiler yetişemiyor buna rağmen. Bekletiliyor. Bekletilenler beklerler. Beklerler ama ne kadar beklerler? Yarın huysuzluk da başlar.